Yanlış şeylerle ortaya koyuyoruz. İmparatorluk değil. Selçuk Devleti, Abbasi hilafeti, halifeliği, her ne kadar halife yeryüzünde Allah'ın gölgesi denilecek kadar büyütülmüşse de aslında bu işin bir cephesidir. Allah'ın hükümlerini yerine getirdiği için güçlüdür. Yoksa o kendinden almıyor o gücü. Ama onun karşısında da işte mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. Öldüğü zaman kefeni hepsinin bir mızrağın ucuna takılı gö- gö- gösterilirdi bütün Müslümanlara. Bu hükümdar öldü, işte bu kefenle gidiyor. Yani bizdeki halife, hükümdar asla batıdaki Roma İmparatoru veya diğer imparatorlar gibi değildir. Güçlüdür fakat bu gücünü Allah'tan almaktadır. Kurduğu devletten almaktadır. Devlet güçlüdür. O da onun başı olarak elbet güçlüdür. Şuur altımızda olan bu devletler bizi aslında yeterince uyandıracak bir şuur altı motifi olması lazım. Yani birileri çıkmalı, bu şuur altımızdaki bu motifleri şuura çıkarmalıdır. Toplumlarımızda bu havayı doğurmalı ve artık biz de geleceğin o büyük savaşına bu devleti, bu büyük devleti ortaya koyarak çıkmalıyız. Yoksa işte Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsunuz ama Fransa onun en büyük devletlerinden biri çıkıp diyor ki Akdeniz uygarlığı diye bir uygarlık vardır. Bu uygarlığın da işte kuzey, güneydeki devletleri Müslümanlar, kuzeydeki devletlerde Hristiyan devletler, yani bunlar arasında bir şeyi ima ediyor. Bir birliği bir şekilde ima ediyor. Halbuki bunu işte otuz yıl önce ben de o konuda bir yazı yazmıştım.
Akdeniz uygarlığı diye bir olay vardır. Geçmişten gelen, gerek geçmişte olan bütün medeniyetlerin karıştığı, sentezi olan bir yaşantı vardır orada. Bu yaşantıyı elinde tutan, bu anahtarı elinde tutan İslam'dır. Yani Kuzey Afrika ve Mısır, Türkiye, bu Akdeniz medeniyeti e, anahtarını cebinde tutan ülkelerdir. Ve bunlar Afrika'ya doğru da İslam ülkeleri genişlemiştir. Yani İslam'ın yeniden dirilişi için çok sebep var, çok tarihi sebep var, zaruret var. Batı'nın bu yeni, Amerika'nın yeni imparatorluk iddiası ve Avrupa'nın birleşme iddiası, Doğu'daki Hindistan ve Çin'in dirilişi bizim İslam aleminin de dirilmesini gerektiriyor ve bizi dıştan itiyor buna. Ama asıl olan içten itme. Yani bizim zaten bu zarureti duyup, geçmişimizi hatırlayıp, işte Abbasiler, Selçuklar, Osmanlılar örneklerini göz önünde tutarak bu büyük devleti, yani Asya'nın büyük bir kısmını, Afrika'yı ve Avrupa'nın da bir, bir kısmını içine alan ve dünyanın bir eski dünyanın ortası olan bu büyük devleti kurmamız gerekiyor. Buna başlamamız lazım. Bunu, bu atılıma girişmemiz lazım. Bu tabi aydının görevidir. Ve bu sadece sınırlarla ilgili bir olay değildir. Yani biz Türkiye'de, Türkiye ne kadar Türkiye desek, Avrupa Birliği için çalışsak veya Mısır Amerika'yla ilişkilerini ne kadar geliştirse, İsrail'le ne kadar iyi geçinse sonunda bir çıkış yolu yoktur. Çünkü öbürlerinin amacı ortada. Bütün önce İslam alemini, daha sonra da bütün dünyayı istila. Batı'nın bu eski Roma'dan gelen iddiası. E Doğu'nun da amacı ortada. Eğer Çin büyür, gelişirse bütün dünyayı o fethedecektir. Ama aslında bu ikisini yerinde tutacak olan ve Dünyada adaleti, düzeni, gerçek düzeni kuracak olan Müslümanlarsa şu anda hiç böyle bir girişimden uzakta yaşıyorlar ve böyle bir girişimi düşünmüyorlar. Halbuki Abbasi, Osmanlı gerçekleri gözümüzün önünde. Bu bakımdan bizim şimdi aydınlarımızın dünyada, önce İslam aleminde tabi, bu fikri geliştirmeleri, sınırların suni olduğunu, devletlerin küçüklüğünün geleceklerini kapattığını, gelecek bırakmadığını kendilerine, güçlerinin çok az olduğunu, bunları, bu fikirleri her memlekette işlemeleri gerekir. Yani o kadar aşikar bir şekilde göz önünde ki ne İran kalacaktır, ne Türkiye kalacaktır, ne Suudi Arabistan kalacaktır. Hiçbiri kalmayacaktır. Bunların kalmaması için bizim gözümüzün önüne Amerika'nın Orta Doğu projesi diye geliştirilmiş Büyük Orta Doğu projesi diye bir proje, parçalanmış bir harita sermelerine gerek yok. O bunu niye yapıyor? O şuur altımıza atıyor bunu. Yani açık açık yüzümüze karşı söylüyor. Diyor ki parçalayacağım ve siz hepiniz ben, bana tabi olacaksınız. Bu moralimizi bozmak ve bizi bize aşağılık duygusunu aşılamak için yapıyor bunu. Yok, ona gerek yok. Bizim birleşmemiz, gelişmemiz ve bir büyük bir devlet ortaya çıkarmamız kendi idealimizden doğmalı. İslam, yani İslam'ın zaten emri bu. Bu bizim için farz. Bu, bunu yapmadığımız takdirde Müslümanlığa karşı görevimizi yerine getirmiyoruz demektir. Biz Allah'ın lütuflarını karşı nankörlük ediyoruz demektir. Küfran-ı nimette bulunuyoruz demektir. Çünkü Allah bize bu imkanı veriyor. Bu imkanı verdiği zaman bizim bunu hiç geciktirmeden yerine getirmemiz gerekir. Bu da bugün için giderek zaten ortaya çıkıyor. Yani İran devleti Türkiye, Suudi Arabistan, işte Irak'ta, Irak ortada bir devlet diye kuruldu ama bugün paramparça olmaya doğru gidiyor. Aynı akıbet hepsini bekliyor. Çünkü hepsi Sunni devletçiklerdir. Hepsi Batı tarafından zorla, itile kakıla bir araya getirilmiş şeylerdir. Bunu kırmak için bu fikri ortaya atmak, yani bir büyük İslam devleti fikrini ortaya atmak ve onu takip etmek gerekiyor. Yani bugün ben neden vize alarak diyelim Semerkant'a gideyim? Neden pasaport alarak gideyim? Benim dedelerim oradan gelmedi mi? Oradan geldiler. Semerkant'tan, Buhara'dan, Maveraünnehir'den geldiler dedelerimiz. Oradan geldikleri zaman pasaportla gelmedikleri gibi benim şimdi pasaportla, vizeyle, bir takım insanların izniyle veya Moskova'ya uçakla gidip oradan da oraya.